Merhabalar, ben Eylül Görmüş. Karşımda Tuğçe Arslan Üçer var. Her hafta aynı lafları ediyorum. Bir Kitap Bir Film Podcast'in ikinci sezon 19. bölümüyle, bir salı bölümüyle karşınızdayız. Neler izledik, neler okuduk, zihin dünyamızda ne tür gelişmeler yaşandı, bunları aktarmak üzere nedense olay yerinden bildiriyor gibi açtım. Biraz olay yerinden, kafalarımızın içinden bildiriyoruz, doğrudur. Bu manasız girişten sonra Tuğçe Hanım, sözü size devrederim ve sorarım neler izlediniz, bize neler anlatmak istersiniz ve tabii nasılsınız?
<laughs> Ne diyeceğimi bilemedim bu girişe. Acaba hangi tarafından tutsam?
Enerjik girdim böyle.
Çok çok enerjik oldu. Evet. İyiyim Eylül Hanım. Umarım siz de iyisinizdir. Yoğun bir haftaydı. 3 film izledim bu hafta ve kendimce bir tema belirledim. Fransız filmleri. Hatta aslında şöyle bir temaydı yani. Fransız filmlerinde gençlik hikayelerine odaklanacaktım ama 3. filmde o temamı biraz bozdum. Kendi kendime baltaladım. Şimdi geliyorum yavaş yavaş neler izlediğimi anlatacağım. 3 filmi de Mubi'den izledim bu arada. Hemen belirteyim çünkü böyle bazen arada kaynıyor. Bu filmleri nerede bulabiliriz gibi sorular geliyor. 3 film de Mubi'de mevcut şu anda. İlk film Aşklarımıza, Maurice Pialat'ın 1983 yapımı filmi. Bu film 15 yaşındaki Suzanne'ın aslında cinsel hayatını keşfetmesi ve böyle çok da böyle düşünülmeden girilmiş cinsel ilişkiler üzerine bir film gibi başlarken buradaki aile içindeki şiddete bir taraftan işte babanın evi terk etmesi, annenin dengesizliği ve abisinin orada bir ensest ilişkiye dair bir şey duymuyoruz ama Suzanne'a olan tutkusundan öyle bir şey olduğunu tahmin ettiğimiz bir ortamdan aslında bir kaçışın hikayesi. Burada hemen Sandrine Bonnaire'in bu çıkış filmi. Gerçekten de çok genç zaten bu filmde oynadığında inanılmaz bir performans sergiliyor. Çok duru, çok mükemmel bir güzelliği var. Zaten babayı da Maurice Pialat oynuyor. Çok bence ikisi arasındaki böyle uyum ve özellikle dediğim gibi Sandrine Bonnaire'in çok iyi bir performansı var. Evdeki böyle bu şiddet olayları bu arada Fransız filmlerinde çok alışkın olmadığımız bir aile içi şiddet durumu var. Böyle sıklıkla göreceğiniz ve böyle biraz tiyatral, <laughs> biraz tiyatral ve böyle rahatsız edici bir yere varabilir. Ama burada aslında sevilmek isteyen bir genç kızın, genç kadının o sevgiyi cinsellikte araması üzerine bir film olduğunu söyleyebiliriz. Babasıyla da zaten aralarında şöyle bir şey var. Aşık olduğunu sanıyorsun. Halbuki sadece sevilmek istiyorsun. Bir diyalog geçiyor zaten filmin sonunda. İlk film buydu. İkinci film Après Mai, Mayıs'tan sonra, ama Mayıs'tan sonra olarak çevirmemişiz tabii biz bunu. Direniş günlerinde aşk olarak geçmiş güzel Türkçemize. Çünkü Mayıs'tan sonra diye çevirsek <laughs> şey olabilir yani, böyle bir aşk geçirmezsek kendimizi rahat hissedemiyoruz.
Ne kadar gereksiz bir güzelleme, tuhaf, bu sansasyonel, neyse yani pekala devam ediniz.
Evet, aslında bir de değil mi, Mayıs ne kadar önemli aslında, zaten böyle dünyada Mayıs direnişin ayıyken böyle bütün o şeyden sıyrılıp, güzelliğinden sıyrılıp neyse direniş günlerinde aşk demişiz. Olivier Assayas'ın 2012'deki filmi bu. Son dönemde Çifte Hayatlar benim çok sevdiğim filmlerden biri. Burada daha önce konuştuk. Onun senaristi ve yönetmeni Personal Shopper'dan da biliriz ki Cannes'da en iyi yönetmen ödülünü almıştı bu filmle. Bu 2012'de aslında biraz kendi gençliğine gönderme yapıyor. Bu filmde de bu arada en iyi senaryo ödülünü almıştı Venedik'te. 1970'lerin başına ve Paris'e gidiyoruz. Gözünüzde zaten canlandırabilirsiniz o sanat ve direniş ortamını. Lisede kendisi de filmde liselilerin hayatına, o dönemki hayatına odaklanıyor. Ama tabii göreceksiniz bunlar nasıl liseliler deyip biraz depresyona <laughs> girebilirsiniz. Hatta biri şöyle bir yorum yazmış. Tabii onlar da üniversite sınavı yok. Böyle bir lise hayatı nasıl yaşanabiliyor? İşte bir İtalya'ya gidiyorlar, bir Londra'ya gidiyorlar falan. Çok güzel görüntüler. O dönemin böyle ruhu, o dönemin politik ruhu da aslında çok iyi anlatılıyor. Yani aşktan çok aslında o var filmde. O toplumsal mücadeleyi görüyoruz. Kendi gençliğine de aslında bir gönderme yaparak orada da bir ressam ve daha sonra sinemaya evrilen yolculuğunu da izlemiş oluyoruz yönetmenin. İkinci filmim buydu. Üçüncü filmde kendimi baltaladığım film Ayrı Dünyalar. Emmanuel Carrère'in 2021 filmi, Juliette Binoche'lu filmi. Eylül, sen bu filmi izlemiş miydin?
Ben bu filmi izledim. Hatta muhtemelen de kısaca bahsetmişimdir bir podcast bölümümüzde. Doğru hatırlıyorsam film ekiminde mi izledim, festivalde mi izledim hatırlamıyorum. Enteresan bulmuştum. Yani o işte sosyal eşitsizlik meselesi ne Fransa'daki, sen şimdi anlatacaksın filmi. Daha iyi olabilirdi diye de düşünmüştüm ama iyi, etkileyici bir filmdi. Fena değildi yani. Benim şeyim böyle. Sen nasıl buldun?
Ben de benzer bir noktadayım. Filmden bahsetmek gerekirse Juliette Binoche bir yazar ve o son dönemdeki Fransa'daki sosyal adaletsizliği senin dediğin gibi ve krizi aslında incelemek için bir temizlik işçisi rolüne giriyor ve temizlik işçisi olarak Yani gerçekten temizlik işçilerinin arasına sızıyor, onlarla birlikte yaşıyor. Ve tabii orada aralarında duygusal da bir bağ kuruluyor ama bir taraftan da kitabını yazıyor. Sonunda bu ortaya çıkıyor vesaire, böyle gelişiyor olaylar. Burada tabii bir gazeteciliğin etik tarafına dair de bir inceleme. Bir taraftan bu hani sosyal adaletsizliği incelerken aslında daha çok bu soruyu soruyor. Çünkü onların arasına karışıyor ama hiçbir zaman onlardan biri olmayacak. Yani onları anlaması da çok mümkün değil. Ve böyle kendini saklayarak onların arasına karışması ne kadar doğru vesaire gibi sorular sorduruyor. Fena değil yani, böyle filme çok iyi wow gibi bir taraftan alamam. Yani sanki böyle elinde daha iyi bir done varmış ve bu materyali yeteri kadar kullanamamış gibi hissediyorum. Ben bir taraftan da böyle bir klişe bir hikaye gibi bakabiliriz aslında ama buradan daha iyi bir şey çıkabilirdi sanki. Ama oyunculuk performansları bence çok kuvvetli. Ben bu arada Tuncay'la izledim, eşimle. O sosyoloji mezunu ve Galatasaray mezunu <laughs> olduğu için o nefret etti filmden. Bu ne böyle ikinci sınıf ödevi gibi dedi. Çünkü böyle çok tanıdık ve bildik bir hikayenin çok kötü anlatıldığını düşündü açıkçası. Öyle yorumlar da var bu arada filmle alakalı. Ama ben böyle inanılmaz kötü kötü diyemem açıkçası filme.
Ya şöyle, Tunca Bey abartmışlar bence. O kadar da değil gerçekten. Yani ben şeyini sevmiştim. Politik mesajlarını böyle insanın ağzına burnuna sokmadan vermeyi başarıyor gibi hissetmiştim. Hatta böyle şeyi hatırlıyorum. Senle hemen bir gün öncesinde bunun festivalde, film festivaliydi ya da emin değilim. Kan Portakalları'nı izlemiştik ve böyle yani sen şey demiştin, Fransa bile adalet kavramını bu kadar sorgulamaya başladıysa vay halimize gibi bir şey demiştin. Ben de böyle hani şey diye düşünmüşüm, yani Tuğçe gelsin bir de bunu görsün, asıl burada sorguluyorlar hani diye. Yani sosyal adaletsizlik meselesini iyi didikliyordu ve iyi bir kapitalizm ve düzen eleştirisiydi bence. Ve böyle küçük insan hikayeleri üzerinden yapmasını sevmiştim. Hatta böyle bir Ken Loach filmi tadı almıştım. Çok onun sevdiği konular falan. Ama yani hani böyle bende de acayip büyük bir, şimdi bir sene sonradan baktığımda çok büyük bir iz bırakmadığını fark ediyorum. Ama Juliette Binoche yine ne kadar harikaydı, onu da sormadan edemeyeceğim.
Evet, kendisi bizi büyülemek için adeta yaratılmış değil mi? Bu arada Ken Loach yorumuna da katılıyorum. Özellikle mekan seçimi de bence çok Ken Loach'u andırıyordu. İşte o deniz kenarları vesaire. Ya da işte gemide geçen sahneler bana da sen söyleyince bir kez daha Ken Loach'u hatırlattı. Bunları izledim efendim. Bu haftalık gündemim, izleme gündemim bu kadardı ama
Yani maşallah demek istiyorum zaten. Bizi böyle bir popüler kültürün dışına davet eden entelektüel sofistike seçkinizle göz doldurdunuz. Teşekkürler. Ben bu hafta neden böyleyim bilmiyorum. Magazin programı sunuyor gibiyim ama hayırlısı.
Evet, o zaman dünyaya mı geçmek istersin, okuma meselesine mi geçmek istersin, ne yapalım?
İstersen şöyle yapalım, dünyanın okuduğunu söyleyeyim, sonra bir ortak okumamız var çünkü belki onu birlikte konuşuruz.
Buyurun. Tabii ki. Sizi dinliyoruz.
Dünya bu hafta Ağlamak Yağmur Gibidir isimli bir <laughs> eser okudu, böyle ismi. Ağlamak Yağmur Gibidir.
Çok güzel.
Evet, Peter Hawk Feinberg yazmış, resimleyen de Kamisa Kellogg, umarım doğru telaffuz etmişimdir. Burada gerçekten aslında duyguları bir hava olayları gibi gelip geçici olduğunu anlatan bir öykü bu. Ve bizim hep böyle konuşuyoruz, yani gerçekten bu yaşlarda yeni yeni anladığımız şeyleri çocuklara bu tonda anlatan kitapların olması gerçekten büyük bir şans. Bizim yıllarca ağlamayı aslında yanlış anladığımızı anlatıyor. Çünkü biz hep işte ağlayınca hadi hop kuş geçti, hadi bakalım hemen böyle bir nasıl o duyguyu kabullenmeden nasıl o çocuğu o duygudan çıkartabilirim üzerine bir çocukluk geçirdik ve hep öyle oldu. Ama burada şeyi anlatıyor aslında, yani ağlamayı her zaman da böyle ters giden bir şeyler olduğu için ağlamayız ya da ters giden bir şey de olabilir. Ama nasıl yağmurdan sonra toprak tazelenirse bedenimiz de ağladıktan sonra sakinleşir ve biz de tazeleniriz. Bunu böyle tane tane anlatan böyle bir hani mindfulness tırnak içinde olarak değerlendirilebilecek de bir hikaye. Dünyada bunu çok komik böyle şöyle yapıyor, işte ağlamak yağmur gibidir diye <laughs> böyle kabullendi. Ve böyle bazen zor geçen günlerin üstüne ben bu kitabı ekliyorum ara ara. Çok güzel sonuç alıyoruz açıkçası.
Bu bilgiyi ben keşke bana da 2 yaşımda öğretselerdi demek istiyorum.
Böyle.
Yani ağlamakla barışmak diye bir yetişkinlik sınavı var çünkü. Ve ne bileyim ben böyle 30'da falan vardım sanırım buraya. Çok güzel, çok tatlı. Zamane çocuklarına özeniyorum bazı açılardan. Deyip teşekkür ediyoruz. O zaman okuma meselesine gelelim. İstersen ben başlayayım. Brenda Lozano'nun kitabına geldiğimizde sen de bana katıl. Ben tamam.
Evet, evet. Lütfen. Buyurun Eylül Hanım.
Efendim ben inanmazsınız yine çeşitli Julian Barnes'lar okudum. Yani bitiyor ama az kaldı. Külliyat bitmek üzere. Şimdi şöyle. Önce hayat düzeylerini okudum Julian Barnes'ın. Bu böyle bir küçük bir denemeler, 3 tane deneme içeriyor. Aslında çok bağlantısız gözüküyor. Bu arada her zamanki gibi ayrıntıdan Serdar Rifat Kırkoğlu çevirisiyle çıkmıştı. Bunu her hafta söylüyorum. Çok kopuk görünen ama şöyle daha önce bir araya getirilmemiş iki şeyi bir araya getirirsiniz ve hayat değişir gibi bir nakarat çerçevesinde aslında birbirine eklemlenmiş üç hikaye bu. Eşini, bütün kitaplarını adadığı eşini kaybettikten, onun ölümünün ardından yazdığı ilk kitap bu. Yani daha doğrusu onun ölümünün ardından yasını yazdığı ilk kitap. Derinlik Kaybı adı. Bu arada yani Tuğçe sen de <laughs> dahil olmak üzere ki sana bu şeyden çeşitli bölümler gönderdim zaten. Hani yasa dair okuduğum en hoş metinlerden biriydi. Çok tavsiye ediyorum yasla ilgili bir şey okumak isterseniz. Ve yani bir yas deneyimi olan insanların da okumasını tavsiye ederim. Şimdi bu hayat düzeylerinde böyle bir bu nakarat nedir birleştiren söylediğim? Yukarılara yükselme ve aşağılara inme metaforu. Bu metaforu kimi zaman gerçek anlamıyla kullanıyor. Mesela bir balon hikayesi var ilk denemede. 1800'lerdeki ilk balon denemeleriyle başlıyor mesela anlatı. Sonra aşağılara inmekte mesela kendi yas deneyiminde o aşağı inmek metaforunu mesela orada da görebiliyoruz. Bence çok çok güzel bağlanmış. Özellikle bu keder ve yas meselesi, ölümün ve kederin, yani kederin sıradanlığı ve biricikliği üzerine çok çok güzel bir metindi son deneme. Çok sevdim hayat düzeylerini. Julian Barnes'ı zaten bayılıyorum biliyorsunuz. Sonra bir Çek edebiyatına, Çekya'ya uzandım. Ve çok kafam karışan bir kitap okudum. Patrick Ourednik'in Dava Kapandı isimli romanı. Epona kitaptan çıkmıştı. Hatta burada da duyurmuştuk 4-5 ay önce sanırım. Göktuğ Börtlü çevirisiyle yayınlanmıştı. Yani çok kafam aşırı karıştı ya. Anlamadım gerçekten, ben bu kitabı anlamadım. Anlayan biri varsa ve bana izah ederse çok sevinirim. Yani şöyle komik, ya Çek mizahı diye bir şey var. Biraz Milan Kundera'dan ve Bohumil Hrabal'dan biliyorum, öyle bir şey olduğunu anladım artık. Burada da onu görüyoruz. Böyle bir absürt komedi gibi. Ama yani süper dağınık bir kitap. Böyle bir takım ihtiyar adamlar bankta oturup sohbet etmeye başlıyorlar. Roman böyle dallanıp budaklanıyor ve 5'ten fazla ayrı hikayeye dönüşüyor. Bir cinayet var, tecavüz var, şüpheli intiharlar, böyle yasa dışı antikapitalist eylemler post-Sovyet Prag'da geçiyor çünkü. Bir sürü karakter var. Tamam, çok güzel. Sonra bunlar hiçbir yere bağlanmıyor. Yani ve bu suç hikayelerinin hiçbirinin de gizemi çözülmüyor. Yani ne oluyor ben anlamadım gibi. Böyle filmler vardır ya, anlarsınız, izlersiniz. Hani izlerken kötü de değildir, sıkmaz sizi ama yani ne oldu ki şimdi falan dersiniz. Biraz o öyleydi yani. Yani keyif aldım ama neyden keyif aldım falan hiçbir şey anlamadım. Dava kapandıdan ya benim beynim yetmedi ya da bilemiyorum yani olmadı bende. Sonra Cadılar. Ben kısaca bir gireyim. Sen de okudun bunu, bu hafta denk geldik. İdeal Defterini çok sevdiğimiz Brenda Lozano'nun yeni kitabı, ya daha doğrusu Bizde yeni dilimize çevrilen kitabı Cadılar. Yine Notos'tan çıktı. Nergis Gürcihan çevirisiyle zaten birkaç hafta önce çıktı. Burada duyurmuştuk. Hemen ikimiz de aldık, okuduk. Çünkü hatta konuşmuştuk burada. Büyük soru, Brenda Lozano tek kitaplık bir yazar mı anlamak için. Benim vardığım sonuç, seninkini de çok merak ediyorum. Hayır, tek kitaplık bir yazar diyebilecek kadar o kadar büyük bir laf edemeyeceğim. Ama bu kitap asla bir ideal defter değil. Yani bu tamamen öbürü gibi öz kurmaca değil. Kurgu, iki tane kadının öyküsünü anlatıyor. Bir tanesi böyle yaşlı bir şifacı kadın, bir tanesi 30'larında şehirli bir gazeteci. Bu iki kadının yolu bir kadın cinayeti nedeniyle kesişiyor ve birbirlerine öykülerini anlatıyorlar. Böyle çok feminist bir tavrı var. Özellikle böyle yani aslında yani bir trans cinayeti orada yaşanan şey biraz oralara da giriyor bu toplumsal cinsiyet meselesine. Yani o heteronormativitenin toplumda açtığı yaralar, kız kardeşliğin kuvveti falan gibi mevzular var. Fakat çok dağınık bu da. Yani çok tekrara düşüyor. Böyle yer yer çok güçlü bölümleri var ama yani özellikle o genç kadının, gazetecinin hikayesi hiçbir yere bağlanmıyor. Bir çerçeveye oturmuyor ve bir hikayeyi beslemeyen bir sürü detay var bence. Yani iyi bir yazar içgüdüsüyle yazılmamış bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ama Brenda Lozano ile ilgili nihai kararımı vermeyi erteliyorum. Birkaç kitabını daha okumak gerekiyor diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun bu kitapla ilgili?
<laughs> Şöyle diyorum, evet, bence de birkaç kitabı daha görmekte yarar var. Yani hani ben de bu kitabı okuduğumda of hani tek atımlıkmış demedim. Çünkü yani bunu söylememizin sebebi bu arada hani çok yüksek bir perdeden söylemiyoruz ama diğer hikaye biraz öz kurmaca olduğu için tabii insan orada kendini daha güçlü hissedebilir. Çok da doğal öyle olması. Kendi hikayesini anlatırken çok daha güçlü bir metin çıkartabilir ortaya. Burada hani kurmacada nasıl olacağını çok merak etmiştim aslında. Benim şurada kitaba girmekte şöyle zorlandım. Şifacılıkla ilgili bir meseleyle başlıyor. Tabii bunu hani işte günümüz şifacılığı gibi değil, hani böyle bir orada büyük bir hikayeyi anlatıyor aslında ama gene de böyle benim biraz uzak olduğum konular olduğu için zaten açıkçası bir ilk başta zorlandım kitaba girerken. Sonra da senin söylediğin gibi kitap çok dağıldığı için, böyle bazı hikayeler hiçbir yere varmadığı için yani hani şimdi ne okudum ben gibi bir hisle ayrıldım bu kitaptan. Ama hala yer yer dili kullanımıyla ilgili bence yetenekli bir yazar olduğunu düşünüyorum. Hani yer yer böyle gerçekten parlak kısımları vardı kitabın. O yüzden bir sonraki bahara kaldı diyelim <laughs> Brenda Lozano sevgimiz ve kararımız.
Kararı, büyük yargı, aynen. Katılıyorum. Yani bence de dili kullanma becerisini gösteren bölümler var ama yani hiç ideal defterle kıyaslanmayacak kadar yani sıradan bir kitap bence bu.
Neyse, bu da böyle oldu. Ben devam ediyorum o zaman. İki tane daha Julian Barnes'ım var çünkü. Bir tanesi Gözünü Açık Tutmak. Resim sanatına dair denemelerini içeriyor. Ben böyle yani edebiyatçıların farklı disiplinleri didiklemesini çok seviyorum. Oralardan besleniyor olmalarını da çok sağlıklı buluyorum. Gözünü Açık Tutmak'ta Julian Barnes'ın çeşitli tablolarla ilgili, ağırlıklı olarak neredeyse sadece tablolarla ilgili denemelerini içeriyor. Hem büyük ressamların eserlerinin üzerine kafa yoruyor hem de onların hayat hikayelerini didikliyor. Ve bir yandan da bu biyografilerin ne kadar doğru yanlı aktarıldığı, bu bilgileri bilince ressamın eseriyle ilişkimiz dönüşür mü gibi o işte meşhur soru. Buna da birazcık bakıyor. Yani şöyle zorca bir kitap bu. Özellikle resime ve resim okumalarına dair ilginiz varsa çok ufuk açıcı. Ben bilmediğim bir sürü ressam keşfettim. Bildiğim tablo, sürekli elimde Google, hangi tablo bu şimdi, kim bu falan diye bakarak anlamaya çalışarak okudum. Ama çok enteresan şeyleri vardı. Özellikle böyle bir denemesinde bir ayrım yapıyordu böyle ressamlar üzerinden olay anlatıcılık ve anlatıcılık arasında. Ya bunu ahlakçı değil varoluşsal bir ayrım olarak ortaya koyuyordu. Bu benim kafamda böyle çok şey oldu. Yani olay anlatıcı ve anlatıcı, yani edebiyata da bence adapte edilebilecek bir şey bu mesela. Böyle bir kategorizasyon olarak yani oldukça böyle teknik denemeler, öyle söyleyeyim. Ama tabii ki çok lezzetli ve yani Julian Barnes'ın kaleminden çıktığı için okuması şey bir kitap. Konu özellikle ilginizi çekmese bile bakabilirsiniz ama özellikle ilginizi çekiyorsa çok seversiniz. Bu arada şöyle bir şey vardı. Aslında ikona kırıcılarla ilgili, yani sanat yapıtlarına saldıranlarla ilgili şöyle bir cümle vardı. Sanat yapıtlarına saldıranlar bir anlamda haksız değillerdir. Kayıtsızlık duyduğunuz ya da sizi tehdit etmeyen bir şeye hücum etmezsiniz. İkona kırıcılar imgeleri pek nadiren duygusuzluktan ötürü parçalarlar diye. Bu da benim aklıma son dönemde çok şahit olduğumuz bu müzelerdeki işte eserlere boyayla falan saldırma iklim aktivistlerinin şeyini hatırlattı. Bu eylemleri hala çok anlamsız buluyorum ama aslında sanat eserinin gücünü bir anlamda teyit eden bir şey yani bu. Bu okurken bu geldi aklıma. Son olarak da yine bir Julian Barnes Zamanın Gürültüsü'nü okudum. Zamanın Gürültüsü bir roman. Ünlü Rus besteci Dimitri Shostakovich'in hayatını anlatıyor. Ve bunu yaparken de bayağı sert bir Sovyetler eleştirisi yapıyor. Daha önce Okul Kirpi romanında da okumuştuk böyle bir şey. Yani Barnes otoriter rejimleri yerden yere vurmayı seviyor. Burada da ya bu arada çok yani Shostakovich'in hayatı, iki hayatı var aslında. Bir devletin, çünkü yani devlet için çok fazla eser bestelemiş, Amerika'ya temsilci olarak gitmiş falan biri. Bir devletin anlatısı var. Büyük Rus besteci işte şeyi Kızıl Ordu'yu motive eden, o besteyi yapan, o destansı besteyi yapan adam falan gibi. Fakat Julian Barnes çeşitli tanıklıklar, metinler, mektupları falan didikleyerek çok da öyle olmadığını ve aslında mecbur kaldığı için devletle bu ilişkiyi kurduğunu şey yapıyor. Tabii ki hakikatin ne olduğunu bilmiyoruz diyor. Çünkü diyor hakikat Stalin Rusya'sında yani savunulması şöyle dursun bulunması zor bir şeydi diyor. Hangisine inanacağınız size kalmış ama ben hani devletin anlattığına çok güvenmemeyi tercih ederim hayatta prensip olarak. Sonuçta çok enteresan böyle bir şeydi. 3 bölümde anlatılmış bir Shostakovich'in hayatı. Yani böyle bir rejimde bir günün kahramanı diğer günün vatan haini olmanızın çok olası olduğu bir rejimde üstelik de göz önünde bir sanatçı olmanın ne kadar yıpratıcı bir şey olduğunu bence çok güzel anlatıyor. Yani hem bireysel hem toplumsal düzeyde çok iyi çerçeve çizmiş bence. Bol bol Shostakovich dinleyerek bu kitabı da tamamladım. Yine bu da ayrıntıdan çıkmıştı. Bu haftalık benim kitap raporumda yine 5 tane oldu. Bu kadar olsun. Devamını haftaya anlatırım. Tuğçe Hanım, eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Yoksa bu bölümü nihayete erdirelim isterim.
Minicik bir şey ekleyeceğim. Bugün Oscar adayları açıklanacak.
Hı, doğru.
Sinema için heyecanlı bir döneme giriyoruz. Ondan sonra da
Öyle mi? Gerçekten heyecanlı mısın ya? Oscar heyecan yaratıyor mu artık? Çok yaratmıyor sanki.
şöyle, ben Oscar'a uzun zamandır zaten böyle inanılmaz heyecanlanmıyorum ama birkaç senedir Oscar'ın şöyle bir tutumu var bence. O eski yani biraz yani Hollywood'dan hafif sıyrılıp yani dünya sinemasına ve Avrupa sinemasına bir yönelme durumları var. Yani azar azar. Yani onu da mecburen yaptılar bu arada, o heyecanı yaratmadığı için. <laughs> Kimse artık heyecanlanmadığı için Oscar'a işte o 10 filme çıkarmalar vesaireler. Biraz bunun etkisi. O da bence şöyle bir şey yaratıyor. Yani bir Oscar töreninin heyecanı değil ama sonuçta orada bir görünürlük kazanıyor filmler. Bununla ilgili ya da işte daha fazla filme vizyon şans veriliyor. Ben uzundur Oscar'da tek heyecanlandığım alan açıkçası yabancı film Oscar'ıydı. Ama artık yabancı filmden de sıyrılıp böyle en iyi filme gidebiliyor son birkaç senedir filmler. Öyle bir tarafı var bence benim açımdan. Diyeceğim bir şey söyleyeceksin.
Yo yani evet anlıyorum bunu ama hani bana böyle biraz köhneleşti ve çağı yakalayamadı gibi geliyor bütün bu çabalarına rağmen.
Açtım.
Yani ben hani çok uzun süredir çok takip etmiyorum. Bir de tören aşırı sıkıcı geçiyor yani. Onu da bir türlü beceremediler. Gereksiz uzun falan. Neyse ama önümüzdeki hafta o zaman yani bugün açıklanıyor adaylıklar. Sizden bir değerlendirme alırız önümüzdeki haftaki bölümde diye düşünüyorum.
Evet, yani iyi bir tarafı olacak. Bu orada ödül sezonunda yani ismi geçen filmler ard arda vizyona girecek. Ve biz de onları konuşmaya başlayabileceğiz <laughs> önümüzdeki hafta.
Evet.
Daha sonra böyle bir iyi tarafı var diyelim.
Evet, faydalanalım.
Evet, bu bölümü Böyle kapatabiliriz. O zaman Cuma günü neler izledik, neler izlemelisiniz, neler okumalısınız aslında Cuma günü bölümüyle görüşeceğiz tekrar. Herkese iyi haftalar.
İyi haftalar, teşekkür ederiz.